Ayrılık sürecinde olduğunuz bir eşiniz var ve siz bir gece onunla buluştunuz, işler karmaşık hale geldi ve birlikte oldunuz. İşte bu durum kafayı en çok karıştıran konulardan bir tanesi. Gerçekten de bir taraftan bakarsanız eşinize karşı olan özleminiz var. Paylaşılmış bir sürü anılar, e, hikayeler, e, anlar var. Ama diğer taraftan da ayrılık süreci var. Yani o ayrılığa karar verirken bir sürü sebepleriniz var. Dolayısıyla bence doğru olan şu, bir süreyi ayrılık aşamalarında kendinize ayırmanız lazım. Salim kafayla bir düşünmeniz gerekiyor. Bu ilişkide doğru giden neydi, yanlış giden neydi, acaba neyi daha farklı yapabilirdim? Bunların güzel bir muhasebesini yapmak gerekiyor. Ancak bu muhasebeden sonra eminseniz tekrar geri dönüş nasılsa her zaman mümkün. Ee, diğer türlü eğer özellikle de karşı taraf sizin gibi düşünmüyorsa sahte bir devam etme umuduna kapılmanız ve kalbinizin kırılması mümkündür. Dolayısıyla yalnız kalın ve biraz düşünün diyorum.